Hasadımızın hayırlı ve bereketli olmasını temenni ediyorum. Geçen yıl Şırnak ilimiz, Silopi ilçemiz Türkiye genelinde fıstık üretim hasadında ilk üçe girmişti. Bu sene de muhtemelen rakamlara baktığımızda aynı sıralama içerisinde ilimiz, ilçemiz yer alacak. 2006 yılında 200 dekar gibi mütevazi sayılabilecek bir alanda yer fıstığı üretimi başlamışken bugün 75 bin dekardan bahsediyoruz. Özellikle de son 3 yılda önemli bir artış yakaladığımızı da görüyoruz. Geçen yıl 300 çiftçimiz bu işle iştigal ederken bu sene 400 çiftçimiz yer fıstığı üretimiyle iştigal ediyor. Ve bu sene artı bir değerimiz daha var. Artık yer fıstığı üreticilerimizin birliği var. Ben birliğimizin de hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Tabii rakamların böyle katlanarak artmasında devletimizin, hükümetimizin, Tarım ve Orman Bakanlığımızın ve Bölge Kalkınma İdaremizin projelerinin çok önemli payı var. Tarıma ülke genelinde biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde çok önemli destekler söz konusu. İlimizde de son 10-15 yıl içerisinde kırsal kalkınmayı destekleme programı kapsamında verilen destekler yaklaşık 50 milyon TL civarında ve bunlar biliyorsunuz hibe desteği şeklinde veriliyor. Bugün ayrıca bir tesisimizin de ayıklama, eleme, paketleme adı altında bir tesisimizin de açılışını yapacağız. Bu tesisimizle birlikte de bu alandaki üçüncü tesisimizde ilimize kazandırmış olacağız.